Merhaba arkadaşlar. MEB tarafından yayınlanan örnek soruları çözmek için buradayız. Evet, bakalım sorular nasılmış bu ayki. Evet, birinci sorumuz İtilaf Devletleri 1. İnönü Savaşı'ndan sonra toplanacak olan Londra Konferansı'na Osmanlı hükümetinin yanında TBMM hükümetini de çağırmıştır. Bu konferansa Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa, TBMM adına da Bekir Sami Bey katılmıştır. Konferansta söz sırası Tevfik Paşa'ya geldiğinde ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan TBMM delegesine bırakıyorum demiştir. Tevfik Paşa bu sözüyle İtilaf Devletleri'nin hangi amacını boşa çıkarmıştır? Hatırlayın arkadaşlar, Londra Konferansı'na iki hükümeti de çağırmalarındaki amaç neydi? Aralarında ikilik yaratıp, sorun yaratıp, kargaşa ortamı yaratıp istedikleri siyasi çıkarı elde etmekti. Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmekti. Tevfik Paşa sözü Bekir Sami Bey'e bırakarak ne yaptı? Türk delegeler arasında ikilik çıkartma amaçlarını boşa çıkarmış oldu. Doğru cevabımız Bursa. Evet, ikinci sorumuz Erzurum Kongresi ile ilgili. Söylenemez diyor. Toplanma amacı Doğu Anadolu'da kurulmak istenen Ermeni devletine karşı mücadele etmek. Alınan kararlardan bazılarına baktığımızda her türlü yabancı işgaline karşı Osmanlı hükümetinin dağılması durumunda hep birlikte direniş ve savunma yapılacaktır. Hristiyan azınlığa siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Manda ve himaye kabul olunamaz. Toplanma amacı bölgesel, aldığı kararlar tüm ulusu kapsadığı için ulusal bir kongredir Erzurum Kongresi. Bakalım söylenemez diyor. D şıkkıyla başlayalım. Tam bağımsızlık ilkesi vurgulanmıştır. Arkadaşlar manda ve himaye kabul olunamaz. Tam bağımsızlık ilkesidir. Toplanış amacı bölgeseldir. Evet, amacını vermiş burada. Ermeni devleti kurulmasını engellemek Doğu Anadolu'da. Tüm yurdu ilgilendiren kararlar aldırmış. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diyor. Tüm ulus adına toprak bütünlüğünden bahsediyor. Ama İstanbul hükümetiyle birlikte hareket edilmiştir. İstanbul hükümetinden bir bahse geçmemiş zaten ve böyle bir düşünce zaten olamaz. Doğru cevap Adana. Üçüncü sorumuz 23 Nisan 1920'de açılan Büyük Millet Meclisi bir savaş meclisi olmasından ötürü yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin tümünü kendinde toplamıştır. Üyeleri tamamen Türklerden oluşan mecliste farklı düşüncelere sahip milletvekilleri olmasına rağmen partileşme olmamış. Bütün milletvekilleri milli iradeye saygılı bir şekilde görüşlerini özgürce ifade edebilmiş, ülkenin çıkarlarını savunma konusunda birleşmişlerdir. Bununla birlikte meclis, işgalcilerin ve İstanbul'daki yönetimin baskılarına boyun eğmeden milli çıkarları korkusuzca savunmuş, karşılaştığı pek çok sıkıntıya rağmen çalışmasını bir an bile durdurmamıştır.
Evet, Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü yetkilere sahip olduğu çıkartılır. Nereden çıkartırız? Yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendinde toplamış ilk cümleden çıkar. Olağanüstü yetkilerdir. Demokratiktir. Nereden çıkartabiliriz? Görüşlerini milli iradeye saygılı bir şekilde görüşlerini özgürce ifade edebiliyor milletvekilleri. Demokratiktir. Milli çıkarları korkusuzca savunmuş. Dolayısıyla halk meclisidir. Dolayısıyla üçünü de alırız arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Evet. Dördüncü sorumuz. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal'in İstanbul Hükümeti adına ise Bahriye Nazırı Salih Paşa'nın katıldığı Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Vatanın bütünlüğünün ve bağımsızlığının korunması esastır. Müslüman olmayan topluluklara siyasi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Mebusan Meclisi açılacak ve milletvekili seçimleri serbestçe yapılacaktır. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Milli iradenin yönetime yansıtılması amaçlanmıştır. Arkadaşlar Mebusan Meclisi halkın meclisiydi. Açılmasını istiyor. Milletvekilleri seçimleri serbestçe yapılacaktır. Burada milli iradeye önem vermiştir. A'yı çıkartırız. İstanbul Hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştır. Evet, İstanbul Hükümeti Amasya görüşmelerini Mustafa Kemal'le yapıyor. Yani temsil heyetiyle yapıyor. Demek ki temsil heyetini resmen tanımıştır. Bağımsızlığı tehdit edecek tüm girişimlere karşı çıkılmıştır. Arkadaşlar vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığın korunması esastır. Demek ki bağımsızlığı önemsiyorlar. Ama toplumda kültürel birlikteliğin sağlanmasına çalışılmıştırla ilgili hiçbir bilgi burada yok arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan. 5. 16 Mart 1921'de TBMM hükümeti ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'na göre Doğu sınırı büyük ölçüde çizilmiş. Batum misak-ı milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakılmış. Ayrıca taraflar bu anlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirlerine zarar verecek faaliyetlerde bulunmayacaklarını kararlaştırmışlardır. Bunun yanında Sovyet yönetimi kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş ve Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan bütün antlaşmaların geçersiz olduğu ilan edilmiştir. Evet, Moskova Antlaşması ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor. Birinci öncül Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Evet, burada söylemiş. Batum Misak-ı Milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakmışız. Demek ki Misak-ı Milli'den taviz vermişizdir ki bizim ilk tavizimizde hatırlarsanız.
2. Ekonomik bağımsızlığa katkı sağlanmıştır. Evet, çünkü Sovyet yönetimi kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş. Kapitülasyonlar benim için ekonomik bir yüktü ve benim bağımsızlığımı engelliyordu. Kaldırdıklarını söyledikleri için 2'yi de alırız. Sovyetler Birliği TBMM'nin varlığını tanımıştır. Evet, TBMM ile Sovyetler Birliği bir antlaşma imzalıyorsa bu onun varlığını tanıdığını gösterir. Hepsini alırız arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Gördüğünüz gibi gene sorularımız gayet kolay. Paragrafta çıkarımda bulunma, öncülleri yorumlamaya dayalı yeni nesil tarzı sorulardır. Sizin de